Bir zamanlar çok uzak bir ülkede Rapunzel adında çok güzel, neşeli bir kız yaşarmış. Rapunzel'in saçları o kadar uzunmuş ki yerden tavana kadar uzanıyormuş. Bir cadı Rapunzel'in saçlarının sihirli olduğunu fark etmiş ve onu yüksek bir kuleye kapatmış. Kapının anahtarı yokmuş ve Rapunzel bir daha dışarı çıkamamış. Kule o kadar yüksekmiş ki neredeyse gökyüzüne kadar uzanıyormuş. Merdivenleri de yokmuş. Rapunzel her gün yalnız başına şarkı söyleyip dışarıya çıkmayı hayal ediyormuş. Günlerden bir gün cesur bir prens ormanda gezerken Rapunzel'in şarkısını duymuş. Ne kadar güzel şarkı söylüyor. Prens kuleye tırmanmak için Rapunzel'in uzun saçlarını kullanmış ve kulenin tepesine ulaşmış. Rapunzel başta şaşırmış ama prens ona yardım etmek istemiş. Cadı durumu fark edince çok sinirlenmiş. Sen Rapunzel'i buradan çıkartamazsın. Ama Rapunzel, prens birlikte cesurca bir plan yapmışlar. Rapunzel saçlarını kullanıp bir ip gibi merdiven yapmış. Prens onu güvenle aşağı indirmiş ve ikisi birlikte cadıdan kaçmayı başarmışlar. Rapunzel özgürmüş artık. Prensle dillere destan bir düğün yaparak mutlu bir ömür yaşamış. Hikaye burada bitti. Ama daha fazlası Senfonik Masallar'da seni bekliyor. Görüşmek üzere.